Merhaba arkadaşlar, burası Antalya Kepez bölgesi. B grubu araçlar için ikinci konumdaki L park yapma yeri ki onun size videosunu çekeceğim. Birinci L'de olsun, üçüncü L'de olsun fark etmez. Bütün L'lere girişlerde sağ sinyal, geri girişlerde sağ sinyal, yine tekrar çıkarken dönüşte sağ sinyal, en son noktada durduktan sonra sağ sinyali duruyorsunuz. Daha sonra sol sinyalle çıkış yapıyorsunuz. L parklarda ve paralel parklarda geri geri gelişlerde hata yapmayın lütfen. İleri gitme hakkınız yok. Bilginiz olsun. Ondan dolayı fren pedalına basarken debriyajla fren pedalını iyi ayarlayın ve yavaş yavaş gelin. Yani şöyle yanağınıza elinizde dokunur gibi fren pedalına dokunun. O şekilde yapmaya çalışın lütfen. Birazdan videoyu çekmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, bir tane kurs aracı yaptı. Şimdi birinci L'de olduğu gibi ikinci L'de de şu paralel park dubaları var yoldaki. Onlarla sizin hizanız aynı olsun. Şöyle baktığınız zaman ona dikkat edin lütfen. Ve devam ediyoruz sağ sinyalimizle. Evet. Aynamız üçüncü dubanın hizasına geldi. Geçebilir de biraz geride kalabilir, sıkıntı yok. Şimdi sağ sinyalimizi yanıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Geri geliyoruz. Tekerleğimizi uygun yere denk getirin. Her zaman olduğu gibi. İkinci dubamız dediğim şu ortadaki duba aracın direğine gelecek. Bir tık daha gelebiliriz. Evet, biraz daha gelelim. Böyle. Bak direkt nereye geldi? Ortadaki dubayla şu aracın direği hizaya geldi. Şimdi tam sağ yapıyoruz. Evet. Ve geliyoruz bu vaziyette. Önce köşekleri kurtardık. Karşıya düz bakıyoruz. Zaten bu vaziyette tek sefere girersiniz. Şu dubaya tekerlek gelecek gibi olursa dikkat edin ona. Direksiyonla hamle yaparaktan kurtarabilirsiniz. Bilginiz olsun. Karşı düz gördük. Tekrar sağ sinyal veriyoruz. Ve aracı içeri alıyoruz şimdi. Aldık. Şu görme engelli vatandaşımızın yolu ayna arkasına geldi. Şu dubayı çaprazdan gördünüz. Şu duba da sağımızda kaldı. Sağ hizamızda kaldı görmüş olduğunuz gibi. Amaç şu arkadaki sarı çizgi geçmeyin. Orada dubalar olacak zaten sınav günü. Alarm ötecek paralel parkta öttüğü gibi. Bilginiz olsun ama biz o fırsatı vermiyoruz. Bu vaziyette durdu mu tamam diyorsunuz. Tam dedikten sonra çıkın diyorlar. Çıkın dediği anda çıkarken istediğiniz kadar hakkınız var. Aynamızı duvar hizasına getirdik. Amaç tek seferde girmek, tek seferde çıkmak. Evet, şimdi tam sağ yapıyoruz. Sağ sinyalimiz yanık vaziyette. Çıkışımızı devam ettiriyoruz.
Burada da yarım debriyaj ve gaz olayını kullanan. Evet, durduk sağ sinyalle. Komisyon üyesi ve direksiyon öğretmeni aldınız. Sol sinyalle çıkış yapıp yokuş kalkışa gidebilirsiniz. Veya eğer ki ilk L yaparsanız paralel parka yanaşabilirsiniz. Onu size yönlendirirler. Buraya, buraya yanaşalım. Evet. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.